Anam şu yok artık, bu kadar da değil yani. Bunu burada yapmayın ya. Bu da varmış videoda. Şu an şehrin merkezindeyiz arkadaşlar. Sadece telefonu biraz sağlam tutmam, sıkı tutmam gerekiyor. Ve gözümdeki gözlüğe de sahip olmam gerekiyor. Neden? Çünkü Monkey Forest'ın önündeyim. Monkey Forest çok büyük bir alan ve burası dışarısı. İçeri girmek için seksen rupi, çocuklar için de elli rupi. Hafta içi fiyatları bunlardı. Kontrol edip açıklamalara yazarım. İki gün önce içeri girmiştim ve gezmiştim. İnanılmaz güzel bir deneyim. Ama şu anda içeri girmedim, caddeden geçiyordum. Alışveriş, birisi üstümden bir şeyler atıyorlar. Bu arada maymunlar. Gözlüğü mözlüğü kaptırmayalım. Ben şöyle karşıya mı geçsem? Neyse. Arka, her yer maymun. Şimdi size onları göstereceğim. Ama şöyle söyleyeyim. Ya burada geçerken şu mikrofona ve gözlüğe ve elimdeki telefona tabii sahip olmam gerekiyor. Bütün çekimleri iPhone'la yaptım. iPhone on beş Pro Max'le yaptım. Bali'de yaptığım tüm paylaşımlar, Instagram'daki tüm paylaşımlar hepsi iPhone on beş Pro Max'le yapıldı. Şu arkamdaki maymunu görüyor musunuz? Üzerime fıstık atıp duruyor. Çok arsızlar ve şımarıklar. İnsanlarla resmen dalga geçiyorlar ve oynuyorlar arkadaşlar. Bu arada ben buraya gelmeden önce Maymunlar Cehennemi'nin yeni filmini de izlemiştim. Ondan önce de Godzilla ve Kong'un son filmini izlemiştim. Bu tabii okyanusa giderken Jaws izlemek gibi bir şey. Şimdi burada yürümeye devam edeceğim ve işte maymunları size göstereceğim arkadaşlar. Bayağı şu anda ayağımın dibinde burada kafasına göre takılıyor. Hiç yani böyle bir vay anam şu yok artık, bu kadar da değil yani. Bunu burada yapmayın ya. Bu da varmış videoda. Ee, biraz belgesel tadında oldu. Bu arada hiç müsaade de istemedi. Ayıp. Belgesel tadında oldu diyelim. Böyle bir şey beklemiyordum. Şu da kayarak iniyor oradan. Gördünüz mü bilmiyorum. Bunlar gitgide çoğalıyor bu arada. İnsanlar buradan geçerken bakıyorlar. Kimleri fark etmiyor bile. Ve ben de yanlarından geçip gideceğim şimdi. Yukarıda daha da vardır diye düşünüyorum. Oraya bakacağım ama şu içerisi Monkey Forest. Ve Monkey Forest'ta o çok iyi görüntü. Şu gerçekten. Ya bunu şehrin ortasında, şehrin merkezinde şu anda görüyoruz. Ve telefonu ben sağlam tutayım da bunlar gerçekten ani şeyler yapabiliyorlar. Yiyor, içiyor, herkes rahatına bakıyor. Ben şöyle yanından geçeceğim. Şöyle. Selam canım. Selam arkadaşlar. Selam genç. Senin bir fotoğrafını çekeceğim. Kayıttan çıkıp şimdi. iPhone'la çekiyorum. Yanımda başka bir kamera getirmedim. Profesyonel kamera getirmedim. Doğru kullandığınızda zaten artık telefonlarınız da eğer iyi bir telefonsa profesyonel kamera görevini görüyor. Gimbal'da sadece Osmo Mobile altıyı getirdim ve zaman zaman onu kullandım arkadaşlar. Onun dışında genelde iPhone cebimde, elimde. Tabii bu pratiklik çok önemli anlık içerik üretebilmek için. Dolayısıyla zaten yaptığım içeriklerde de sizlere bu bana doğru geliyor. Sizlere bu telefonlarla, bu kameralarla nasıl daha iyi performans elde edebileceğinizi, bunları nasıl daha verimli kullanabileceğinizi göstermeye çalışıyorum. Sağda şehir akıyor.
Burada çok fazla Toyota var, Daihatsu o var. Genelde Japon markalarını görüyoruz burada. Çok fazla scooter var. Scooter kiralayabiliyorsunuz. Kullandığınız uygulamalarla çağırabiliyorsunuz. En mantıklısı o. Biz orada ilk başlarda kullanmadığımız için herhalde tüm yani on beş günde kullanacağımız taksi parasını bir günde falan kullanmış olduk. Çünkü otelin transferini falan kullandık. Ve saçma sapan rakamlar, on katına falan gittik diyebilirim. O yüzden siz dikkat edin. Şimdi yürümeye devam ediyoruz. Bu tarafta da maymun dostlarımız var mı? Biraz Monkey Forest'ın önüne doğru gideceğim. Sonra otele döneceğim. Bu arada benim şu an kaldığım otel Kamala Resort. Buraya yaklaşık beş altı dakika yürüme mesafesinde, büyük bir avantaj. Böyle durumlarda gerçekten otelinizin lokasyonu çok önemli. Bu arada reklam yapmıyorum. Tabii bu otelin lokasyonun yanı sıra tam bir Balinese otel olması. Yani işte havuzlu bir villa, honeymoon suite falan seçerseniz ki genelde odalarının yapısı bu şekilde. Ben şu karşıya geçeyim de buradan lap diye yukarıdan uzanıp telefonu kaparsa. Ha, telefondan ziyade şunu üzülürüm. Bütün çekimlerimiz, yani yedeklenmeyenlerin hepsi gidebilir. Gördüğünüz gibi arkamda hep böyle turistler ve scooterlar geçiyor. Ya burada kaldırım çok yok arkadaşlar. Telefonu gimbal'la tutsam sanki böyle mikrofonu çekip çıkaracakmış. Çok akıllı hayvanlar, çok zekiler. Yani öyle şey gibi düşünmeyin. Nasıl onu hesaplayacak değil. Adamın gözünden gözlüğünü aldığını gördüm ben Monkey Forest'ta. Neyse ki son anda kurtardı. Bakın Monkey Forest'ın içi de burası. Şu an tam arkamda olan yer. Burada insanlar Monkey Forest'tan geçiyorlar. Dün değil evvelsi gün ben buradaydım. Bu exit'tan çıkınca giremiyorsunuz. Ama exit aslında burası da değil. Çıkarsanız giremiyorsunuz. İçerisi maymun dolu. Selam. Hi. Hi. İçerisi maymun dolu. Ubud'a geldiğimizde biz daha önce Nusa Dua'da kaldık. Burada maymunlar çıkmadı garip bir şekilde. Ben tekrar o bölgeye döneceğim. Şöyle geçersem vardır ama şu arada. Geçelim karşıya. Görüyorsunuz insanlar scooter kiralıyorlar. Normal hani buranın şeyi her yerden trafik bile tersten akıyor. İnsanın kafası karışıyor. Bu trafik polisi gibi bir şey burada. Bu arkadaş karar veriyor kimin geçip kimin geçmeyeceğine. Ben geçeyim mi şuradan? Anam. Yanımdan motosiklet geçti. Sağdan, şimdi buradan biz alışık değiliz. Biz soldan, sol serbestse hani sanki önce soldan gelecekmiş şeyi var. Şuradan Turkish style kaydık. Bence şurası maymun dolu olabilir. Biraz tehlikeli bir bölgeye girdiğimi düşünüyorum. Hello. Burada insanlar aşırı saygılı arkadaşlar. Ya inanılmaz. Yani buranın halkı, otelimiz, kaldığımız tüm oteller öyleydi. Sürekli bir saygı, sürekli bir... Evet, geldik maymunlara. Şu gözlüğümü tutayım, mikrofon tutayım. Şuradaki mikrofon alıcıyı tutayım. Şimdi gördünüz mü arkadaşlar? Bu Monkey Forest'tan geçen bir şey. İnsanlar altından geçiyor. Şurada maymun dostumuzu görüyoruz. Şöyle biraz daha yaklaşayım beş x ile. Öyle izliyor. İçerisi maymun dolu. Şurada insanlar Monkey Forest'un içindeler. Oradan geçerken dikkat etmem lazım. Çünkü lap diye bir şeyimi kapabilir. Gözlük mözlük hiç affetmiyorlar.
Bakın şurası Monkey Forest. İnsanlar orada fotoğraf çekiliyor. Maymunlar var içeride. Bir sürü maymun var. Bu da dışarı çıkanlardan bir tanesi. Şu an kimse beni uyarmıyor ama tehlikeli bir şey yapıyormuş gibi hissediyorum. Çünkü bunlar böyle bir şımarıklık yapmayı seviyorlar. Şey yapmayı seviyorlar arkadaşlar. Motosikletler geçiyor. Hiçbirinde gözlük yok. Şunlarda da kask mask var da bu arkadaş yemeğe devam ediyor. Bir fotoğraf çekeyim. Maymunumuz burada kafasına göre takılırken bakın arkadaşlar yemeğini yiyor. Aşağısı da şöyle yaparsak göreceksiniz. Aşağıda da işte motosikletler geçiyor. Şöyle şurası Monkey Forest. Oraya gideyim. Burada insanlar işte bilet verip girince orada bu alanın içerisinde fotoğraf vesaire çekiliyorlar. Ben şimdi altından geçeceğim. Ya Allah. Geçtik. Aşağıda da maymun olabilir bu arada. Bunlar pusu da kurabilir. Korna çaldı. Ben şuradan geçeyim de trafiği açayım. Hangi taraftan geliyorlardı? Karıştırıyor insan sürekli. Okey, şurada çok Burada çok maymun olabilir. Burası tam ormanın ortası. Şu an Monkey Forest'ın ortasındayım. Burada Grab var. Hello. Şimdi Monkey Forest'ın içinden geçiyoruz arkadaşlar. Her yerden maymun çıkabilir. Umarım pişman olmam. Hello. Burada Grab ya da Gojek uygulamasını indirdiğinizde, telefonunuza yüklediğinizde ister taksi, ister scooter, isterseniz de daha büyük araç. Mesela işte X large ya da işte altı kişilik araç seçip uygulamadan kartınızla ödeyecek şekilde ya da cash nakit ödeyecek şekilde fiyatını görüp onaylayıp çağırabiliyorsunuz. Arabaya bindiniz. Aa, inanılmaz bir yer ya. Maymunlar burada yaşamasın da nerede yaşasın? Şu an yukarıda bir sürü... Aa bak. Yürüyor. Telefona sahip çıkmam lazım. Bakın her yer maymun aslında da. Lan tek başımıza da geldik buraya ama. Böyle bir video yapma fikrim yoktu. Kısa bir içerik yapıyordum. Hadi dedik yaparken konuşacaklarım bir dakikaya sığmaz. Burayı bir gösterelim arkadaşlara. Telefonu çok sıkı tutuyorum. Buradan motosikletler geçiyor. Burası inanılmaz güzel bir yer bu arada arkadaşlar. Şurası arkam ve buralar. Burası Monkey Forest. Burada teller var. İnsanlar buradan girmesin diye. Arkadan giremeyeceği için yok. Ama zaten girenin de aklına şaşarım yani. Buradan girse nereye gidecek? Şöyle bir alan. Ne oluyor lan? Bir şey düştü de yaprak. Maymun mu attı? Ağam bizimle eğleniyor. Şuradan çıkayım. Otelden uzaklaştım mı acaba? Ya o ağaçlara falan bakın efsane. Motorlar sen ne yapıyorsun gibisinden bakıyor da. Aa, Monkey Forest'ın dışı. Şurada bak bakın Monkey Forest'a girdiğinizde ne göreceğinizi de şuradan göstereyim. İçerideyken ben niye çekmedim bilmiyorum. Burada göstereyim. Bakın içerisi bu şekil. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yapayım. Lan telefon tutuyoruz lap diye kaparsa gider ha. Bakın. Şöyle burada maymunlar takılıyor. İnsanlar geziyor. Bir sürü bir sürü maymun. Bir sürü. Çok sayıda küçük, büyük, yavru, aileler. Zaten bizim otelimize de geliyorlar. Çok sayıda maymun var burada. Siz yanlarına gidip onlarla işte yakından görüp onları fotoğraf falan çekiyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an biraz ürkerek geçen bir iki turist var.
Görevli galiba arkadaş. Şuradan geçeyim bakayım ne göreceğim. Bak. Anam bismillah. Ya var ya. Dibimde şu an. Neyse bu yol nereye çıkıyor? Bir durup da çıkayım kayıttan da Maps'e bakayım ben nereye geldim ya. Otelden de uzaklaştık herhalde. Ha burası da giriş mi acaba? Şuraları görün ya. Aha. Burada maymunlar tamamen özgür arkadaşlar. Kafalarına göre takılıyorlar. Yani hiç öyle kafes mafes falan filan yok. Buradaki tel de maymunlar için değil ha. İnsanlar buradan lap diye kaçak giriş yapmasın diye. Yani maymuna tel <laughs> maymun için değil, insanlar için. Ve gördüğünüz gibi bunlar gayet free bir şekilde takılıyor burada. İnsanlar da işte bilet alıp girdiğinizde, ben biletliyken kısa şeyler çektim ama öyle video çekmedim açıkçası. Zaten bizim otelde de maymunlar çok gezdiği için odamıza falan da geldi. Instagram'da görmüşsünüzdür. Ayağıma ne değdi? Uuu. Vallahi değişik bir macera oldu. Adrenalini farklı bir şekilde yaşadık. Bak çantasını almaya çalışıyordu, gördünüz mü? Bakın bakın bakın. Elindekini almaya çalışıyor. Aldı da kaptı zaten. Hiç. <laughs> Yani tam oyuncular telefonu. Okey. Çocuklar mocuklar böyle. Okey, sorry. Şimdi otele dönmek için geri döneceğim. Buradan otele bayağı bir uzaklaşmış oldum. Otele gitmiyor. Zaten epey de bir şey göstermiş olduk. Yine bir de böyle giderken göstereyim arkadaşlar. Değişik bir yerde yürüyorum şu anda. Ubud'a gelince biz dedik ki ben daha önce ilk geldiğimde Seminyak'ta kaldım. Oradaki otel falan çok güzeldi. Ya bunlar kedi gibi geziyor. Maymunlar kedi gibi geziyor şu an. Şimdi arkamda da göreceksiniz. Bakın her yerde. Az önce alttan geçti bir tane. Üstte bu zaten takılıyor. Böyle oturmuş adam gibi. Arkadan sesler geliyor. Şunu arkamı şöyle kollayacağım <laughs> kameradan. Bakın her yer maymun ya. Sol taraf Monkey Forest. Bu arada sol tarafa da gerek yok. Bakın şu an dediğim gibi bu teller insanlar için yapılmış, maymunlar için değil. Kafalarına göre onlar takılıyor. İnsanlar kaçak girmesin diye Monkey Forest'ta bu şekilde bir çit yapmışlar. Ama sağ tarafta bir şey yok ki sağ tarafta da çok fazla maymun geziyor. Neyse ki başka yürüyenler de görmeye başladım. Ben ilk kez geldim dışına, Monkey Forest'a girmiştim. Orada daha çok fotoğraf ve kısa videolar çektim. Instagram'da paylaştım ama bu da böyle uzun bir deneyim oldu. Ve bu deneyimi de olduğu gibi aktaracağım. Çok öyle kurguluk falan, kurgu falan işine girmeden paylaşırım. En azından gelmeyi düşünenleriniz için güzel bir rehber olur arkadaşlar. Ubud'da karşınıza her şey çıkabilir, onu söyleyeyim doğayla ilgili. Burası adanın ortaları, daha orman kısmı. Şöyle bakın, Monkey Forest'ı görüyorsunuz. Oradaki insanlar işte geziyorlar. Ya her yer maymun. Buradan anlaşılmıyor ama içine girdiğiniz zaman maymun olmayan hiçbir yer yok. Şimdi onların her yerinde maymun var.
Yani oraya gerek yok. Burada var gördüğünüz gibi az önce. Ki kesin şu an yukarıda bir yerlerde de var. Böyle bir yer. İnanılmaz doğa, çok fazla oksijen. Gerçekten çok iyi geliyor. Çok iyi hissedeceksiniz. Böcek korkusu vesaire falan varsa ya da benzer şeylerden korkuyorsanız burası birazcık o anlamda konforlu olmayabilir sizin için. Arkamda görüyorsunuz insanlar motorlu. Şöyle telefonu sağlam tutayım. Şuradan hemen Monkey Forest. Gördüğünüz gibi arkamda otele doğru yürüyorum. Sol taraf Monkey Forest, içerisi.
Hi.
Hi. Burada insanlar gerçekten çok sıcakkanlı arkadaşlar. Ben yine geç kaldım. Her çekime çıktığımda geç kaldığım gibi. Soldan yürümek büyük bir hata olabilir bu arada. Şu an yan tarafımda maymunların yaşam alanı var. Sıkı tutuyorum her şeyi. Çünkü gerçekten elinizdekini lap diye kapmaya çalışabiliyorlar. Umarım bunu canlı bir şekilde gösterdiğim bir video olmaz bu. Her an üstten gelebilir. Ubud'un merkezinde, çarşıda. Bakın her yer dükkanlar, insanlar falan. Diğer tarafa bakıyorsunuz. Maymunlar. İnsanları izliyor yani. Yani bunun başka bir açıklaması yok. Maymunlar oturmuş insanları izliyor. Burada motosikletler, şehir hayatı akıyor. Bunu dünyada yaşayabileceğiniz, her şeyi bu şekilde bir arada görebileceğiniz kaç yer var bilmiyorum. Ama burada bakın çatılarda maymunları şu an demin görüyorsunuz sallanıyorlar orada. Burası maymun krallığı ya. Bakın. Görüyorsunuz. Takılıyorlar. Ya her yerde görüyorsunuz bunu. Otel odalarında da şunu yazıyorlar bu civarda. Dışarıda yiyecek bırakmayın. Maymunlar gelebilirler. Şimdi otele dönme zamanı. Buradan şu kısa yoldan, yani kısa yol dediğim de buraya bir ara gece girdik. Of diyorum. Daracık bir yerden geçeceğiz. Ama inanılmaz kısa bir yol oluyor. Benim otelim için çok yakın. Motosikletler geçiyor. Bakın gördüğünüz gibi arkamda. <laughs> Ya burada zaten iki motosikletin yan yana geçmesi de zor. Görüyorsunuz. Şöyle daracık bir yerden geçiyoruz aslında. Evet, otele doğru gidelim. Gerçekten hazırlanması gereken çok sayıda içerik var ama yetişmek çok zor arkadaşlar. Her yeri şöyle söyleyeyim. Sadece Ubud en az on gün, on beş gün alır yani. Hani gerçek anlamda gezmek istiyorsanız bakın şurayı göstereyim. Ya burası şu an şehirden geçerken alelade gördüğünüz bir yer. Az önce göstermiştim ben burayı. Arkamda böyle sokak satıcısı arkadaşlar. Ne satıyorlar bakmadım ama böyle şeyler çok görebiliyorsunuz burada. Otele gelmişiz. Gerçekten çok yakın. Lobiden geçelim. Hello. <laughs> Restorana gideceğiz. Pirinç tarlaları. Kahvaltımızı yaptığımız yerde sabahları. Burası arkadaşlar. Afiyet olsun. Merhaba. Hello. Manzara da bu. Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.